Ruha hayat veren namazın o geniş hareketini ve alem İslam'a yayılmış olan o intibah-ı ruhaniyi, intibah kendine gelmek, kendini bulmak, hoş olmak, güzel olmak yani böyle. Her şeyin farkında olmak, morali ve performansı olmak bugünkü ifadeyle. İntibah-ı ruhaniyi muhataba ihtar edip göstermektir. Ve o güzel vaziyeti ve o muntazam haleti hayale getirip tasvir etmekle samilerin, yani Kur'an'ı dinleyenlerin namaza meylini ikaz edip arttırmaktır. Evet, dağınık bir vaziyette bulunan efradı büyük bir sevinçle içtimaa sevk ettiren malum aletin sesi gibi, askerdeki borazan gibi, alem sahrasında dağılmış insanları cemaate davet eden ezan-ı Muhammedi'nin aleyhissalatü vesselam o tatlı sesiyle ibadete ve cemaate bir meyil, bir şevk husule gelir. Şu andaki Allah razı olsun genç arkadaşlarımızdan gelmesi bunun ayrı bir versiyonu, ayrı bir ifadesi. Tebrik ediyoruz. Evet. Yüsellûne kelimesine bedel itnaplı yukimûne selanın zikrinde ne hikmet var? Yani yüsellûne bu Arapçada te tefsirin tahlilidir. Yüsellûne namaz kılarlar. Cenab-ı Hak namazı kılarlar buyurmamış. Ne buyurmuş? Yukimûne sıra daha uzun söylemiş yani. Daha neden? Bu çok, burası çok önemli. Mesela ayet-i kerime hatırlayın. Ellezine yu'minûne bil gaybi, değil mi? Yukimûne selâ ve mimma razaknâhum yunfikûn. Niye Cenab-ı Hak yukimûne? Bak neymiş? Namaza lazım olan tadil-i erkan, müdavemet, devamlılık, muhafaza gibi ikamenin manalarını murat etmeye işaret. Çok kısa öz. İşte Cenab-ı Hak hem bize namazı, hem bize, hem gençlerimize, hem insanımıza, hem ümmete, millete dünkü gün yüzde belki seksen doksanımız belki daha fazla namaz kılıyorduk. Bugün namaz kılmayanlarımız maalesef var ya, kabul edelim yani. Dua edelim de tekrar yeniden bir hayat bulalım. Değil mi? Bize onun için söyledik. Ya tekrar bu millet neyle hayat bulsun? Yeniden bir namazla hayat bulmak nasip olsun yani. Bak dikkat ederseniz başka hiçbir ibadetimiz namaz gibi devamlı değildir. Yine gençlere bir soru sorabilir miyim? Ama cevabını ben vereceğim yani. Sınav yapmak için söylemiyorum. Dikkat çekmek için söylüyorum. İslam'ın şartı çok çok kolay bir soru sorarım.
Beş.
İslam'ın şartı kaç?
Beş.
Ben üç diyorum. Olmaz mı? Evet. Niye üç dedim? Bizim zenginler için beş.
Ben de iki diyorum.
<laughs> Değil mi? Bizim zenginler için beş. Bizimki fakir <laughs> fukara için üç. Kelime-i şehadet zaten çok tatlı ve az, ucuz. Geri orucu, yani orucumuzu zaten tutuyoruz elhamdülillah. Değil mi? Sen de geliyor yaklaş, yaklaşır.
Hastaysak oruç da tutmuyoruz hocam.
Evet buyur abi.
Hastaysak oruç da tutmuyoruz.
Evet değil mi? O da var.
İki olur.
Bir tek namazımız kalıyor arkadaşlar. Ama çok ya, günde beş defa kıl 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 bitmez babam ya. Ne dersiniz? He? Ne diyor? Size beş vakit kaç saat alabilir gerçekten? Mesela beş vakit sence beş saat alır mı? Beş vakit namaz. Ya bir, bir yorum, bir, bir hesaplayın mesela. Demiş dedik ya sabah namazı beş on dakika. Öğle namazı da diyelim değil mi?
on on beş dakika. İkindi namazı yine herkese öyle. on on dakika. Akşam zaten çok kısa. Yatsı toplasan ne oldu abi?
Bir saat olur.
Bir saat. Hatta elli dakika da sen bir saat söyle.
Abdestle beraber.
Abdest bu kadar. Ya. Görüyor musun sen?